Benim dinlenecek zamanım yok artık. Hem ne demiş Gazi Mustafa Kemal? Dinlenmeyi düşünmeyenler asla yorulmazlar. Bunu kafandan çıkarma.
Tamam dedeciğim. Tamam aslan dedem.
Bu arada aferin sana. Benim maviş kızıma çok iyi bakmışsın. Bravo.
Hayır Kamuran, hayır. Hiçbir yere gidemezsin. Bu tabelanın diğer tarafında sana hayat yok, anladın mı?
Ya bırak kolumu ya. Ben durmayacağım bu köyde.
Olmaz Kamuran, olmaz diyorum.
Ya bırak diyorum.
Hop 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 hop.
Ne oluyor öyle?
Deli mi bu aynı bak?
O deli biraz dedeciğim, deli. Kamuran o. Kamuran ne oluyor?
Ya asıl size ne oluyor o? Bu amca da kim?
Ne? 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 Ne amcası? Zaten frene zor bastım. Bana bak, kafamı bozma, çiğner geçerim ha.
Ay tamam amca ya, bir şey demedik ya. Aa.
Bak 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 bak. Hala amca diyor yahu.
Tamam tamam dedeciğim. Ah kızlar kızlar. Kızlar sakin olun. Uzatmayın. Uzatmayın, uzatmayın. O beyefendi benim dedem Firat. Ama maşallah kendisi delikanlı gibidir. O yüzden dede olduğunu kabul etmez aramızda.
He he. Niye gelivermiş ki bizim köye?
Sultan Ana'ya geldik. İlk aşkı da.
Abo. Vallahi abo. Görüyor musun bak?
Dedeciğim, haydi gidelim.
Dedeymiş.
Hadi bak bakalım sen de şeyini.
Amca dede diyor. İyi. Kız! Duydun mu sen? İşler karışıyor.
Ya bir de gideceğim ben diye tutturuyorsun.
He.
Hadi gidip bakalım hemen.
He he. Gidip bakalım bak, gitmeyeceğim. Önce bakalım, ondan sonra ben düşünürüm yani ne yapacağımı.
Şişim şişim şişiverdin değil mi? <laughs> Cevap yazmıyorum.
Ha, Sultan Ana, Sultan Ana, bu ne güzellik.
Hoş geldin kızım.
Hoş buldum, hoş buldum. Bak Sultan Ana, ben sana kimi getirdim, kimi getirdim.
Sultan?
Geldim kız. Vicdansız. Senin için geldim.